Günaydın, herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biz kahvaltımızı yaptık. Ben hazırlandım ve dün gece bir gram bile uyuyamadım, biliyor musunuz? Çünkü bugün doktor kontrolümüz var. Onun heyecanıyla hiç gözüme uyku girmedi. Hemen kahvaltıdan sonra hazırlandım. Birazdan doktor kontrolüne gideceğiz. Planımızda bir daha doktor kontrolümüz olmayacaktı. Hatta son doktor kontrolü diye video yapmıştım sizlere. Doğum vakti geldiğinde görüşecektik doktorumla. Fakat planladığımız gibi olmadı. O yüzden bugün tekrardan bir kontrolümüz var. Artık her şey bugün netleşecek. Sezaryen olacaksa doktorum gün verecek. Normal olacaksa da beklemeye devam edeceğiz. Saatimiz de öğlen 12 oldu. Doktor saatim de 1'de. O yüzden ben daha fazla lafı uzatmayayım bence. Bir an önce biz de yola çıkalım. Doktorumuzun sokağındayız. Geldik ve randevu saatime de bir 5-10 dakika var. Tam zamanında geldik.
İşte bu sefer heyecanlıyım aşkım.
Vallahi.
Bu sefer bayağı heyecanlıyım çünkü artık ne olacağı belli olacak.
Bu sefer ben de biraz daha fazla heyecanlıyım. Neyse bakalım, çıktıktan sonra konuşacağız. Doktorumuzdan çıktık. Caner Bey yine açlığa dayanamadı. Öğle saatlerinde yemek yemeye geldik. Ne yiyeceğim bilmiyorum.
Bak tombik ekmeği de var. Şundan da yiyebilirsin.
Bundan mı?
Hı.
Yok, ben bundan yemeyeceğim. Yemeğimiz geldi. Vallahi ben de acıktım ha. Sana dedim ama hemen acıkıyorsun diye.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bana kola.
Her zamanki gibi ayran. Yemekleri yedikten sonra sahile geldik, Alsancak Kordon'a. Bakın çimlerin buraya çemberler çizmişler. İnsanlar sosyal mesafelerini korusun diye. Çünkü şimdi buranın boş olduğuna bakmayın. Burası büyük bir sahil kısmı ve gece akşam üzeri burası full dolu oluyor gençlerle. Geliyorlar, burada oturuyorlar. Çiğdemlerini, kolalarını içiyorlar. O yüzden böyle çemberler, daireler çizmişler. Herkes dairelere otursun diye. Çünkü bunlar olmadığı zaman herkes böyle iç içe oturuyor. Hiç sosyal mesafe diye bir şey kalmıyor. Şimdi birazcık daha burada yürüyeceğiz. Doktor bol bol yürüyüş yap dedi çünkü. Sonra arabamıza doğru gideceğiz.
Biz yola çıktık şimdi ve nereye gidiyoruz şu anda aşkım?
Annem WhatsApp'tan doldurmuş.
Vallahi doktorun yanındayız. Habire Caner'e mesaj geliyor. Meğersem kayınvalidem yazıyormuş.
Gelin bir kahve için, gelin bir kahve için. Zaten yolumuzun üzeri arkadaşlar, biliyorsunuz. Zaten biz doktorumuza geldiğimizde yaptığımız iki şey. Bir, sahilde yürüyüş.
<laughs>
<laughs> İki, eve giderken annemlere uğramak. O ikisini yapmadan rahat edemiyoruz yani.
Aynen.
Gene aynı şekilde aynı düzen devam.
Öyle şimdi ona gidiyoruz. Yola çıktık dediğim gibi. Doktorla aramızda geçen konuşmalardan da bahsedeyim sizlere. Bir önceki görüşmemizin konuşmalarının aynılarını yaptık. Hani hiçbir değişiklik yoktu. Her şey şu anda normal. Eğer Miralinda 15 Eylül'e kadar yine gelmek istemezse tekrardan bir randevu oluşturduk. İnşallah o görüşmeye gerek kalmadan kızımız sağlıklı bir şekilde doğar. Doktor da bizden haber bekliyormuş.
Neredesiniz? Ben de sizden haber bekliyorum diyor.
<laughs> Allah'ım bize de gelmiyor kızımız, ne yapalım? Yani arkadaşlar 15 Eylül'de her şey netleşmiş olacak. Ya suni sancı verecekler ya da sezeryanla alınacak. Yani hala daha sezeryan olma ihtimalim var. Ya sağlıklı bir şekilde gelsin, benim için hiçbir önemi yok gerçekten ama böyle de bir ihtimalimiz var yani.
Bu arada özellikle bütün gün yürüyüş yapın diyor. Yani biz günde bir saat falan yapıyoruz ya da yapmıyoruz.
Evet.
İmkanınız varsa sabahtan akşama kadar yürüyün diyor yani.
Aynen.
Tek üstüne basa basa söylediği buydu. O yüzden bütün gün yürüyeceğiz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Şimdi buradan annemlere uğrayacağız. Oradan eve geçeriz. Oradan akşama kadar yürüyüş yapmaya gideriz.
Gerçekten hani yürüyüş yapıyorum, hareketler yapıyorum evde. Aynı zamanda apartman merdivenlerine de inip çıkıyorum. Siz de biliyorsunuz. Ama bunları daha çok sıklaştırmam gerekiyor. Ya Mira'nın da doğum tarihi artık geldiği için gecikme söz konusu olduğunda sizler de biliyorsunuz. Bazı problemler yaşanabiliyor, Allah korusun ki. O yüzden hızlandırmamız gerekiyor bu yürüyüş işlerini. Bu şekilde. Koca göbeğimle sizi karşılıyorum. Biz annemlere geldik. Hemen bir Türk kahvesi koyacağım. Birazcık oturacağız burada. Bu arada aşure de varmış. Bakın. Burada. Bu herhalde 3. yiyişim falan. Bir Caner almıştı BİM'den. Ondan sonra annem vermişti, komşusu vermişti annemin. Şimdi de Emel ablalar vermiş. Annem çıkarttı hemen aşure. Biraz da ılık. Çok güzel, kahveden sonra bunu da içeceğim. Aha, içeceğim ne ya?
Kahveleri içtikten sonra anneme hazırladık ettik. Gıda çarşısına götürüyor bizi.
Evet.
<laughs> Fayans alacakmış.
İyi. Evet, fayans alalım. Gitmeyi düşünüyorduk. Siz de gelince dedim Tuğba'nın zevki beraber seçelim.
Aynen.
Fayans alalım mutfağın arasına böyle tezgahına. Bir de çeşme bakacağım Tuğba.
Bir önceki videoda söylemiştik size annem mutfağını değiştiriyor diye. Onun için fayans bakılacak.
Evet.
Çeşme de bakalım. Gıda çarşısına geldik. Burayı özlemişim ben bayağı bir.
Buraya en son biz seninle şey mi? Yukarıdaki evi yaparken gelmiştin değil mi?
Evet, terası yapılırken gelmiştik. Fayansları almıştık. Hatta bak anne unutmadım ben.
ECA'yı bulduk.
Buradaydı. Terasın banyosunun fayansları, balkondaki fayanslar buradan alınmıştı. Biz birkaç mağaza gezdik ama ben içeriye giremiyorum. Çünkü satıcılar maske takmıyor arkadaşlar. O yüzden dışarıda duruyorum. Bu sebepten de size de gösteremiyorum çeşitleri. Öyle annem giriyor, soruyor, çıkıyor öyle. Şimdi de farklı bir yere geldik. Oo, fayans çeşitlerine bakın, bir sürü. Şu kabartmalı modelleri ben çok seviyorum. Düzler de var. Bir sürü çeşit fayanslar var burada. Ben anneme dedim ki benimkinden al. Benim mutfağın fayansından. Ama bilmiyorum, fikri de değişebilir. Çeşme konusunda değişmiş. Beyaz çeşme istiyormuş. Benimki bu. Bir de şöyle var bak.
Tamam. Yok.
Bu arada az önce baktığım çok geniş aralıklıydı.
Ay artık yani 20 liranın hesabı olmasın.
Sonra başka bir modele baktık. İşte benimki bu. Diğeri değildi yani. Bizimki mi? Evet.
En köşedeki bizim musluk.
O ne marka? O da ECA herhalde.
Bunlar heyecanlı.
O ne kadar en baştaki?
Bunlar da güzel.
475 lira.
O 475 liraymış. Bir de sen şunu sevmiştin diğer tarafta.
O
Annem hala kararsız.
karar ver.
Çeşme bakıyoruz. Verdin mi kararını?
Seninki ne? Sen beğendin.
Yani benimki güzel.
Sen beğendin. Banyoyu çekme.
Fayansımızı aldık.
Tamam canım.
Benim mutfak fayansımı soranlarınız vardı.
Millet birbirini yiyor ya yollarda. Ay sen onun
Çanakkale Seramiğin bu şekilde deseni tuğla şeklinde. Bu da ne oluyor? Astar mı oluyor? Öyle bir şey.
Yapıştırmak için galiba.
Aynen. Bir de çeşmeler alındı.
Mutfak bataryası ve banyo bataryası.
Banyo bataryası ve mutfak bataryası. Bu da artık neyse. <laughs> Gördüğünüz gibi biz evimizdeyiz arkadaşlar.
<laughs> Hadi.
Ve çok üzülerek bunu belirtmek isterim ki artık beni son kez böyle göbüşlü görüyorsunuz. Çünkü bu bizim doğumdan önceki son vlogumuzdu. Artık ben de birazcık dinlenmek istiyorum. Peki bu ayrılık ne kadar sürer derseniz ben de bilmiyorum. Kısa sürebilir, 2 gün sonra da olabilir, bir gün sonra da olabilir. Bir bakmışsınız bu gece doğum yapmışım, hiç belli olmaz. Bir müddet dinlenmek istiyorum. Bu sürede ne yapacağım? Bol bol spor yapacağım. Sizin gibi vloglar izleyeceğim ben de. Hatta yeni keşfetmiş olduğum çok güzel bir YouTube sayfası var. Ondan da bahsedeyim size hazır konusu açılmışken. Biliyorsunuz ben sizlere arada sırada böyle güzel kanallar öneriyorum. Sizler de izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Teşekkür ederim. Bugün de sizlere yeni bir kanal önereceğim. İsmi Gülşah Kılıç. Çok güzel Ada isminde bir kızı var.
Allah bağışlasın tüm evlatlarımızı. Dün akşam da uyumadan önce Gülşah Kılıç'ın vloglarına bakayım dedim. İncir reçeli yapmış. Allah'ım pek de güzel gözüküyordu. Biliyorsunuz ben incire dayanamam ve aldığım zaman da bol bol alırım. Çok severim inciri. Kendisi de incir reçeli yapmış bir vlogunda, bayıla bayıla izledim. En kısa zamanda inşallah ben de alırım, ben de yaparım onun gibi bir reçel. Sıralarda Karadeniz'de köydeler, fındık topluyorlardı bir vloglarında. O kadar hoşuma gitti ki köy hayatı. Gerçekten bir köyden ev alasım gelmedi değil. Hatta Caner'e de söyleyeyim, bence biz bu konuyu bir düşünelim. Kanalına gidip abone olursanız da hem beni çok mutlu edersiniz hem de Gülşah'ı çok mutlu edersiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şu an kanal linkini de yorumlara sabitliyorum. Linke tıklayarak kanalına gidebilirsiniz. Ve ben de artık akşam yemeği hazırlıklarıma başlayayım. Gördüğünüz gibi bütün ocak gözlerim dolu. En sevdiğim, ne zamandır bu şekilde ocak gözlerim dolmuyordu. Akşam yemeği olarak da kremalı, mantarlı makarna. Ve beni sıkı takip edenler bu ürünü hatırlıyorlar mı acaba? Market alışverişinde beraber almıştık sizinle. Eğer çok çok sıkı bir takipçimseniz muhakkak bu ürünü hatırlamışsınızdır. Çok fazla canım çekmişti ve ben de bu ürünü almıştım. Fakat o videodan beri bunu yapamadım. Şöyle ürünü yakından da göstereyim. Güllü puding. Dedim ki ben doğuma gitmeden önce bunu yiyeyim. Çünkü o zaman çok fazla canım çekmişti ve yapabilme fırsatı bulamadım. Unuttum, erzak dolabımda kalmış. Onu da bir aradan çıkartayım istedim. Şimdi yorumlarda yazacaksınız Tuğba bizi bırakma falan diye ama dediğim gibi bu birkaç gün sürebilir. Aylar sürecek diye bir şey yok. Çünkü sizlere doğum videosunu da çekmek istiyorum. Bir an önce bebeğimiz doğduktan sonra videosunu da hemen yayınlayacağım. İnşallah sizi haberdar edeceğim. Haberdar etmesem olmaz çünkü 9 ay boyunca bu süreci beraber yaşadık sizinle. Bu arada YouTube'a video atamasam da bu süre içerisinde muhakkak atacağım ama Instagram'daki storylerimde sizleri haberdar etmeye çalışacağım. O yüzden Instagram adresimi de aşağıya yazıyorum. Tuğba Caner Home. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. O şekilde sizleri habersiz bırakmayacağım tabii ki. Siz de benim ailemsiniz. Yemeğimiz hazır olduktan sonra yeriz. Sonrasında güzel bir yürüyüş yapmak istiyorum. Bayağı bir yorulayım. 2 saat, 3 saat bile yürüyebilirim inanın. O enerjiyi şu anda kendimde görebiliyorum.
Akşam yemeğimiz hazır. Oldukça pratik ve oldukça da lezzetli. Bilmiyorum, ben böyle arada sırada bu şekilde pratik menüler yapmaya çalışıyorum. Bugün de güzel oldu bayağı bir ve artık sizlere de burada veda edeyim. Biz yemeğimizi yiyeceğiz. Dediğim gibi 3-4 saat belki de hiç durmadan yürüyüş yapacağım. Kendimi eğer çok iyi hissedersem bir o kadar yürüyeceğim inşallah. Dualarınızı bekliyorum. Bir sonraki vlog da büyük ihtimalle doğuma giderken olacak. Öyle dualarınızı bekliyorum arkadaşlar. Benim için lütfen dua edin bol bol. Ben de sizler için ediyorum. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.